Herkese iyi akşamlar arkadaşlar ve hocam size de iyi akşamlar ayrıca. Bugün ben biyoenformatik nedir'den bahsedeceğim. Yaklaşık 15-20 dakikalık bir sunum olacağını tahmin ediyorum. Başlayalım. Biyoenformatik nedir deyip başlayacağız. Öncelikle tanımından, ortaya çıkışından, çalışma alanlarından, metodolojik çalışmalardan, biyolojik çalışmalardan, biyoenformatik ve ilaç nerededen bahsedeceğiz ve ardından kaynakçamı sunacağım size. Tanımıyla başlayacak olursak, moleküler biyoloji ile bilgisayar teknolojisini ve bununla ilişkili veri işleme aygıtlarını bünyesinde barındıran bilimsel bir disiplin aslında. Bir diğer tanımla karmaşık biyolojik verilerin derlenmesi ve analiz edilmesi bilimi. Büyük miktarda biyolojik verinin yorumlanması, depolanması ve elde edilmesi için informatik tekniklerinin uygulanması. Devam edecek olursak, biyoinformatik farklı teknoloji gruplarından oluşmakta. Bunlar veri tabanı teknolojileri, veri madenciliği, yapılar, proses, modelleme, göz önünde canlandırabilme, mekanizma bilgisi, model eşleştirme, ağ ve araçları kapsamakta. Proteomik ve genomik olmak üzere biyoinformatik iki önemli dala ayrılmakta. Genomiğe baktığımız zaman genomik çalışmalar yapısal ve fonksiyonel olmak üzere iki grupta incelenmekte. Yapısal genomik çalışmalar ya da yapısal genomik biyoinformatiğe baktığımızda organizmanın genetik bilgilerinin ortaya çıkartılmasını sağlamakta. Ama genlerin fonksiyonları ile ilgili bilgileri verememekte maalesef. Fonksiyonel genomiğe baktığımızda da genlerin fonksiyonlarının öğrenilmesinin yanı sıra organizma açısından önemlerinin anlaşılmasına aracılık eder. Ancak genomik bilgi proteinlerle ilgili bilgiyi desteklememekte. Yine genomik alanındaki genomik çalışmalara baktığımız zaman hastalık ve fizyolojik süreçlerle ilgili genleri tanımlamaya, genler arasındaki yapısal fonksiyonel etkileşimlerin ortaya çıkartılmasına, genlerin gelişimindeki rollerinin ekspresyon profillerinin ortaya çıkarılmasına, farklı organizmaların genetik zeminde karşılaştırılmasına izin vermekte. Proteomiğe baktığımız zaman da ise proteinler ile ilgili bilgiyi topluca sağlamayı amaçlayan disipline ise proteomik denmekte. Proteomik, proteomun yapı, yerleşim, miktar, diğer moleküllerle olan etkileşim ve benzeri özelliklerin incelenmesini sağlar ve biyoinformatik desteğe ihtiyaç duymakta. Devam edecek olursak ortaya çıkışından birazcık bahsetmek istiyorum. 1960'larda başlayan bilgisayar uygulamalarının biyolojide kullanılması girişimi her iki alanda teknolojik gelişime paralel olarak hızla ilerlemiş, gelişimle paralel olarak hızla ilerlemiş ve böylelikle ortaya çıkan biyoinformatik dalı bugün en popüler akademik ve endüstriyel sektörlerin başına geçmiş durumda. Bilgisayarların moleküler biyolojide kullanımı, 3 boyutlu moleküler yapıların grafik temsili ki bunu 4. sınıfın 2. döneminde Abdurrahman hocamız bize çok güzel bir şekilde gösteriyor.
Moleküler dizilimler ve 3 boyutlu moleküler yapı veri tabanları oluşturulmasıyla başlamış durumda. Kısa sürede çok yüksek miktarlarda veri üreten endüstri düzeyinde gen ekspresyonu, protein-protein ilişkisi, biyolojik olarak aktif molekül araştırmaları ki bu şu an ilaç endüstrisinde Ar-Ge'de kullanılan bir yöntem. Bakteri, maya, hayvan ve insan genom projeleri gibi biyolojik deneylerin doğurduğu talep sonucunda bu alandaki bilişim uygulamaları neredeyse takip edilemez bir hızda gelişmiştir. Biyoenformatik dalının ayrı bir bilim dalı olarak tanınması da 2000'li yıllarda gerçekleşmiş durumda. Şimdi çalışma alanlarından bahsedeceğiz. Gidemiyorum. Çalışma alanlarına baktığımız zaman da öncesinde de söylediğim gibi biyoenformatik genel olarak biyolojik problemlerin çözümünde bilişim teknolojilerinin kullanılması olarak tanımlanabilir. En dar tanımı ile genomik sekansları destekleyen biyolojik veri tabanlarının oluşturulması ve işletilmesi, en geniş tanımı ile de mevcut tüm bilgisayar uygulamalarının biyolojik problemlerin çözümünde kullanılması olarak anlaşılmakta. Baktığımız zaman aslında biyoenformatik, bilgisayar bilimleri, biyoloji ve istatistiğin beraber harmanlanarak kullanılmasından oluşmakta. Biyoenformatik modern biyolojinin iki temel bilgi akışını kapsamakta. Birinci olarak genetik bilgi akışını kapsamakta. Yani bir organizmanın DNA'sı incelenerek özelliklerinin belirlenmesinden, incelenen bu organizma türünün oluşturduğu toplulukların karakteristik özelliklerine kadar olan bilgi akışı, elde edilen DNA bilgisi tekrar genetik havuzun tanımlanması için kullanılmakta. İkinci olarak da deneysel bir bilgi akışı söz konusu. Biyolojik olaylar gözlenerek elde edilen enformasyon açıklayıcı matematiksel modelleriyle tarif edilir. Yani bitkilerin fotosentez yaparak bir üretim yapmasını bu şekilde anlatabiliriz yani. Daha sonra bu modellerin doğruluğuyla yeni deneylerle test edilmekte. Son 20 yılda temel biyolojik araştırmaların klinik tıp uygulamaları ve klinik tıp bilgi sistemleri üzerindeki etkisi daha da belirleyici olmuş ve bugün yeni kuşak epidemiyolojik tanı, teşhis ve tedavi amaçlı modüllerin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Biyoenformatik çalışmalar temel bilimsel araştırmalara yönelik görünmekle beraber önümüzdeki 10 yıl içinde klinik bilişim için vazgeçilmez olacaktır. Ve örneklemek istiyorum bunu. Hastaların tıbbi kayıtlarında giderek artan bir sıklıkla DNA dizilim bilgileri yer almaya başlayacaktır. Bugün Amerika'da bazı sigorta şirketleri risk primlerini belirlerken mevcut genetik tarama test sonuçlarını talep edebilmekte. Biyoinformatik araştırmalar için geliştirilen algoritmaların çok yakında klinik bilişim sistemine entegre olması beklenmekte aslında.
Devam edecek olursak metodolojik çalışmalardan da bahsedeceğim. Yani biyoenformatiğin tüm metotlarının ortak bir şekilde yapıldığı çalışmalardan bahsedeceğim. Biyoenformatik araçların kullanıldığı genel araştırma konularına baktığımız zaman DNA sıra ve dizilim araştırmaları, protein sıra ve dizilimi araştırmaları, makromoleküler yapıların yani DNA, RNA, protein gibi üç boyutlu yapı araştırmaları ki biz bunu proteinleri ve bazı vücudumuzdaki reseptörleri üç boyutlu yapı araştırmalarını derslerimizde de görmekteyiz. Küçük moleküllerin, potansiyel terapötik maddelerin, aktif peptitlerin, ribozimlerin ligandları ile etkileşiminin araştırılması yine bu ilaç Ar-Ge'de bunları görmekteyiz. Heterojen biyolojik veri tabanlarının entegrasyonu, biyolojik enformasyonun paylaşımının kolaylaştırılması, bilgisayar ile optimize edilmiş veri analizi ve iletimi, etkileşimde bulunan gen ürünleri için bilgi ağları oluşturulması, kimyasal reaksiyonlardan hücreler arası iletişime kadar pek çok biyolojik faaliyet sürecinin matematiksel modellenmesi ve simülasyonu, büyük çaplı biyolojik deneylerden genom projeleri gibi eminim hepiniz insan genom projesini duymuşsunuzdur. Bu da bir biyoenformatik araçların kullanıldığı bir araştırma. Yani çıkan sonuçların analizi olarak metodolojik çalışmalardan bahsedebiliriz. Peki biyolojik çalışmalar neler? Aslında bunlar birbirlerini tamamlayan çalışmalar. İkisi birbirinden ayrı diyemeyiz ama bu şekilde basitçe bir ayrım yapabiliriz. Proteinlerin yapılarının belirlenmesi ve fonksiyonlarının belirlenmesi, herhangi bir biyolojik fonksiyonu arttıran ya da engelleyen küçük moleküllerin tasarlanması. Mesela burada da bir reseptörü inhibe eden bir molekülden bahsedebiliriz ve bu da yine ilaç araştırma geliştirme içerisinde bulunmakta. Karmaşık genetik fonksiyon ya da regülasyon faaliyetlerinin tanımlanması, tıbbi ya da endüstriyel amaçlı yeni makromoleküller üretilmesi, genetik faktörlerin hastalık yatkınlığını etkilerinin ortaya çıkarılması da yine biyoenformatiğin başlığı altında. Peki ilaç nerede burada? Bu konumuzda. Biyoenformatik ve ilaca baktığımız zaman bilgisayar destekli ilaç tasarım sürecinde çoğu zaman birkaç organizmanın genetik sekansını veya birkaç türden proteinin amino asit sekansını biliyoruz. Ve bunun üzerinden yapılan, denenen ilaç molekülleri az önce de bahsettiğim gibi biyoenformatik ve bilgisayar destekli programlarla birbirlerine uygunluğu test ediliyor. Genin tanımlanması ve karakterizasyonunda kullanıyoruz şu an ilaç tasarımında. Protein tanımlanması ve karakterizasyonu, moleküler filogenetik. Mesela bunu da şöyle bir örnek verebilirim. Filogenetik araştırmalar bir canlının ya da bir DNA sekansının, o şekilde bahsedelim. Bir genin yani evriminden bahsedebiliriz. Basitçe bu şekilde açıklayabilirim. Ve mesela COVID-19 sürecinde de biyoenformatik çalışmalar çok ciddi bir şekilde artış gösterdi. Çünkü COVID-19'un geçirmiş olduğu Mutasyonlar moleküler filogenetik ve biyoenformatik çatısı altında çok fazla incelendi. Protein yapısının belirlenmesinde, destekleyici analiz ve bulgularında, ek yeri tespiti ve analizinde, genom ve proteom analizinde, motif analizi ve tanımlanmasında, transkripsiyon faktörü ve bağlanma yerinin belirlenmesinde ki bu yine bahsettiğim gibi ilaç araştırma geliştirmenin önemli noktalarından, reseptör bağlanma noktalarının belirlenmesinden oluşuyor. Biyokimyasal simülasyon ve DNA mikrodizi analizi biyoenformatik ve ilaç başlığı altında toplayabileceğimiz çalışmalar. Kaynakçaya geçmeden önce de kısa bir video izletmek istiyorum size. Bu aslında bir firmanın reklam videosu. Ama benim çok hoşuma gitti. Size de bunu paylaşmak istedim. Alt yazının olması gerekiyor. Şuradan hemen biraz başa alayım. Sesi kapattım. <clears throat> Bu şekilde hani basitçe bahsedebiliriz biyoinformatikten ve çok ciddi büyük bir datadan bahsettiğini videoda da gördünüz ve biyoinformatik bilgiler sayesinde iki insanın nasıl birbirinden tamamen farklı olduğunu çok net bir şekilde ilerleyen zamanlarda açıklanacağını söyleyen bir video. Kaynakçama bakacak olursanız yine burada birçok farklı noktada genomik, proteomik ve biyoinformatiğin neler olduğundan basitçe bahsettim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bana Instagram'dan, WhatsApp'tan, LinkedIn'den ulaşabilirsiniz sorularınız için. Teşekkür ediyorum.
Tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi size yapay zeka ve eczacılıkta kullanım alanlarından bahsetmeye çalışacağım. Şimdi yapay zekayı hepimiz filmlerden, kitaplardan, oradan buradan duyduk. Ne olduğunu merak ediyoruz. Şimdi kısaca bunu öğrenmeye çalışalım. Yapay zeka, insanlarda veya hayvanlarda var olan bilinç ve duygusallığı içeren doğal zekanın aksine makinelerde var edilen bir zekadır. Diğer bir deyişle yapay zeka bir bilgisayar sisteminin önceden toplanan verileri kullanarak, tahminler yaparak ve gelecekte nasıl davranacağına dair daha yeni, daha doğru tahminler üretmek için bu tahminlerdeki hatalardan öğrenerek belirsizlikle başa çıkma yeteneğidir. Geleneksel bilgisayar metotları ile karşılaştırmak istersek aslında yapay zeka bize çok basit gelen şeyleri yapmaya çalışıyor. Mesela resimleri tanımak, köpekleri tanımak gibi ama bize çok zor gelen zaman alıcı görevleri de bilgisayar metotları çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Yapay zeka araştırmasının geleneksel hedefleri arasında akıl yürütme, bilgi temsili, planlama, öğrenme, doğal dil işleme, algılama ve nesneleri hareket ettirme, nesneleri manipüle etme yeteneği yer alır. Bunu da ileri matematik, istatistik, nöroloji, psikoloji, dil bilim, robotik, yöneylem araştırması gibi bilim dallarından yararlanarak yapar. Peki bir sistemin, bir bilgisayarın yapay zeka olup olmadığını nasıl anlıyoruz? İngiliz matematikçi Alan Turing'in bulduğu Turing testiyle bunu anlayabiliyoruz. Bu sistemin insan ile aynı bilişsel yetiye sahip olup olmadığını. Bu test şu şekilde ilerliyor. Bir uzman oluyor.
Şu ortada gördüğünüz ve bir de bilgisayar ve bir başka kişi oluyor. Bu üçü ayrı odalarda bulunuyor. Uzman kişi bu iki sisteme de sorular sorarak hangisinin insan, hangisinin bilgisayar olduğunu anlamaya çalışıyor. Eğer belli bir süre geçtikten sonra bunu algılayamazsa bu bilgisayarın yapay zekaya sahip olduğunu kabul ediyoruz. Bu resimlerde görünen testi illaki hepiniz çözmüşsünüzdür, hepiniz görmüşsünüzdür. Aslında bu da bir çeşit bir Turing testi. İnsan ve bilgisayar ayrımı amaçlı tam otomatik genel Turing testi. Amacı bilgisayar ile insanların davranışlarının ayırt edilmesi ve daha çok bu ayrımı yapmanın en zor olduğu web ortamlarında kullanılmaktadır. Güvenlik amacıyla. Kısaca yapay zekanın tarihinden de bahsedersek, yapay zeka aslında, yapay zekadan ziyade sinir ağlarının temelleri 1943 yılında atılıyor. Daha sonra daha yapay zekanın adı bile olmadan önce Alan Turing makineler düşünebilir mi diye bir soru ortaya atıyor ve Turing testini ortaya atıyor. Bundan daha sonra Dartmouth Konferansı'nda John McCarthy'nin önderliğinde yapay zeka terimi ortaya çıkıyor ve biz de bugün hala bu terimi kullanmaktayız. 1966 yılında ilk chatbot Eliza ortaya çıkıyor. Belli bir süre bu gelişmeler devam ettikten sonra istenen verimin alınmadığı düşünerek devlet bu yatırımları çekme kararı alıyor. Burada ilk yapay zeka akışı oluyor ve bu uzun bir süre boyunca bu şekilde devam ediyor. Ta ki 1980'lerde uzman sistemlerin gelmesine kadar. Bu kısa süreli bir heyecan yaratsa da ikinci yapay zeka akışını maalesef engelleyemiyor. Bu da yine birkaç yıl sürüyor. IBM Watson'ın Deep Blue'sunun zamanın Grandmaster'ı Garry Kasparov'u satrançta yenmesine kadar 1997 yılında. 2002 yılında yapay zeka artık evlerimize giriyor. Hepimizin bildiği elektrikli robotik süpürgeler. 2011 yılında IBM'in Watson'ı bir quiz şovunu kazanıyor. 2014'te Eugene chatbot'u Turing testini geçiyor ve 2015 yılından bu yana da yapay zeka her gün daha da evimize girmeye devam ediyor, hayatımıza girmeye devam ediyor. Türlerinden bahsedecek olursak, aslında şu ana kadar bahsettiğimiz çoğu şey tek sınırlı göreve odaklanan dar yapay zekadır. Genel yapay zeka ise insan gibi düşünebilen, insan gibi var olabilen zekadır. Süper yapay zeka ise insanı aşan, artık sanatta yeterlilik gösterebilen derecede ilerleyen yapay zekadır. Şu an sadece dar yapay zeka vardır. Genel yapay zeka ve süper yapay zeka için araştırmalar devam etmektedir. Yapay zekanın robotikten makine öğrenmesine, makine öğrenmesinden doğal dil işlemesinden konuşmaya kadar birçok uygulama alanı vardır. Bunlardan kısaca size bahsetmek istiyorum. Bunlardan sanırım hepimizin en aşina olduğu robotik alanı. Robotikten önce robotun olduğundan bahsedelim. Bir robot, çeşitli görevlerin yerine getirilmesi için değişken programlanmış hareketler yoluyla malzemeleri, parçaları, araçları veya özel cihazları hareket ettirmek için tasarlanmış, yeniden programlanabilir, çok işlevli bir manipülatördür. Robotik ise disiplinler arası bir bilgisayar bilimi ve mühendisliği alanıdır. Robotik, insanların tasarımı, robotik robotların tasarımı, yapımı, işletimi ve kullanımının incelenmesidir ve insanları destekleyebilecek, onlara yardım edebilecek cihazlar yaratmayı amaçlar. Hepinizin tahmin ediyorum Instagram'da gördüğü birçok işkencelere maruz kalan Boston Dynamics'in robotları Big Dog ve Atlas ve yine her gün gündemde olan Hanson Robotics'in robotu Sophia robotik yapay zekaya güzel örneklerdir. Konuşma tanıma ise bir bilgisayarın konuşulan dilde sözcükleri ve tümceleri tanımlayıp yorumlamasını ve bunların bilgisayarlar tarafından metinlere dönüştürülmesini sağlayan teknolojidir. Artık hepimizin elinde akıllı telefonlar var. Bunu belki siz de her gün kullanıyorsunuzdur. Siri ile, Alexa ile, Google Now'la veya Google Docs'taki Dicte ile. Doğal dil işleme, bir dizi görev ve uygulama için insan benzeri dil işlemeyi başarmak amacıyla bir veya daha fazla dil bilimsel analiz düzeyinde doğal olarak oluşan metinleri analiz etmek ve temsil etmek için teorik olarak motive edilmiş bir dizi hesaplama tekniğidir. Bunu arama sonuçlarında ya da telefonumuzda yine mesaj yazarken yukarıda çıkan o küçük kutucukta bize ne yazmamız gerektiğini söyleyen şekilde de görebiliyoruz. Metin analizi de yine doğal işleme teknikleri arasında ve en çok bilinen özelliği ise e-mailde spamleri filtrelemesidir doğal dil işlemenin. Bilgisayarlı görü, bilgisayarların ve sistemlerin dijital görüntülerden, videolardan ve diğer görsel girdilerden anlamlı bilgiler türetmesini ve bu bilgilere dayalı olarak eylemde bulunmasını veya önerilerde bulunmasını sağlayan bir yapay zeka alanıdır. Şu şekilde gördüğünüz gibi onları algılayarak ne olduğunu görebiliyor.
Uzman sistemler ise yapay zeka konusunda bir insan uzmanın karar verme yeteneklerini simüle eden bir bilgisayar sistemidir. Buna olabilecek güzel örnekler Dendral ve Mycin'dir. Dendral kimyasal analiz yapar, Mycin ise ciddi enfeksiyonlara neden olan çeşitli bakterileri tanımlama yeteneğine sahiptir. Makine öğrenmesi en bilinen belki de yapay zeka alanı, insanların öğrenme şeklini taklit ederek veri ve algoritmaların kullanımına odaklanan ve doğru öğrenme becerisini kademeli olarak artıran bir yapay zeka dalıdır. Derin öğrenme ise makine öğreniminin bir alt dalıdır. Farklı soyutlama seviyelerine karşılık gelen birden çok seviyede öğrenmeye çalışan bir dizi algoritmadır. Genellikle yapay sinir ağlarını kullanır. Sinir ağları beyin yapımından ilham alan matematiksel modellerdir. Kimi ülkeler yapay zeka rekabetinde öne geçmek için yapay zeka teknolojilerine yüksek miktarlarda yatırım yapmaktayken, kimileri ise daha tedbirli bir yaklaşım sergiledi. Günümüzde 60'tan fazla ülkenin yapay zeka strateji yayımladığı görülmektedir. 2016-2019 yılları arasında ABD, Çin, Birleşik Krallık, Fransa ve Almanya başta olmak üzere birçok strateji yayınlanmıştır. Bunlar yatırımları artırmayı, kaynakları açık hale getirerek uygulama alanlarını genişletmeyi, Ar-Ge kapasitesini ve yapay zeka kullanan iş gücünü etkinleştirmeyi öncelikli hedefler olarak belirlemiştir. Türkiye'de ise 2011 yılının Ağustos ayında Ulusal Yapay Zeka Stratejisi yayınlandı. Bu hedeflerden biri olarak da yapay zeka uzmanı yetiştirmek ve alanda istihdamı artırmak öngörüldü. Bunun sonucunda da Mesleki Yeterlilik Kurumu yapay zeka ve dijital dönüşüm sektörlerindeki 30 meslek için meslek standartları belirledi. Böylece meslekler için yeterlilik seviyeleri, ölçme ve değerlendirme durumları anlam kazanmış oldu. Bu dünyada bir ilk niteliğinde. Bununla birlikte gelen meslekler yapay zeka sistem analisti, yapay zeka programcısı, blok zinciri analisti, bulut bilişim analisti, gömülü sistem geliştiricisidir. Yapay zekanın günümüzde birçok alanda kullanıldığını söylemiştim. Bunlardan bazıları insan kaynaklarında, tedarik zincirinde, bilgi üretiminde, araştırma ve geliştirmede, datayı tahmin etmede, müşteri ilişkilerinde, risk yönetiminde ve analitiğinde kullanılmakta. Peki eczacılıkta nerede kullanıyoruz biz yapay zekayı? Şimdi size biraz ondan bahsetmek istiyorum. Biz klinik araştırma ve geliştirmede kullanıyoruz. Burada hasta kaydında, klinik çalışmanın izlenmesinde kullanıyoruz ve klinik araştırmanın sonlanmasına sebep olan, belki de en önemli faktörlerden biri olan hastanın klinik çalışmayı yarıda bırakması gibi önemli bir alanda da bunu kullanabiliyoruz. Bunu nasıl kullanıyoruz? Sahalarda, belli sahalarda hangi hastanın ne kadar yarıda bırakma olasılığını hesaplayarak daha iyi bir şekilde alan seçimini sağlıyor. Kalite kontrol ve güvencesinde kullanıyoruz. Nedir bunlar? Kritik işlem parametrelerini anlamak, gelecek ürün döngülerine rehberlik etmek, hat içi kalitenin düzenlenmesi, elektronik laboratuvar defterleri uygulamaları, LabX gibi, Empower gibi ve diğer tekniklerin yardımıyla kalite güvencenin sağlanması. Farmasötik üretimde kullanıyoruz. Otomatik üretimde, kişiye özel ilaç üretiminde, üretim hatalarıyla ilişkilendirmek için parametreleri ayarlamada kullanıyoruz. Farmasötik ürün geliştirmede uygun eksipiyan yani yardımcı maddenin seçilmesinde, geliştirme sürecini izleme ve değiştirmede, in-process spesifikasyonlarının uyumluluğunu sağlamada, ürün yönetiminde, farmasötik ürün yönetiminde ise pazar yerleştirme, pazar tahmini, ürün maliyeti gibi konularda kullanıyoruz. Ve tabii ilaç keşfinde de yapay zekayı kullanmaktayız. İlaç tasarımı ve ilaç tarama başta olmak üzere ilaç tasarımında hedef proteinin yapısını tahmin edebiliyoruz. İlaç protein etkileşmelerini öngörebiliyoruz. De novo ilaç tasarımında kullanabiliyoruz. İlaç tasarımında biyoaktivite tahmini, toksite tahmini, fizikokimyasal parametrelerin tahmininde kullanabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.